Darbeyi duyduktan sonra perişan oldum, ağlamaya başladım silah arkadaşlarımla beraber.
Üstünde üniforması, elinde silahıyla sokaktaydı. Kendisini tatbikatta zannediyordu. Tam o sırada önünden geçtiği kafedeki televizyona gözü takıldı. Her şeyi orada öğrendi. Er Resul Nişancı'nın terhisine 2 gün vardı. Ancak 15 Temmuz akşamı darbeci komutanlar tarafından İstanbul Valiliği ve çevresinde görevlendirildiler.
Tatbikat olduğunu söylediler. Hiçbir şey olmayacak, sağ salim geri kışlamıza döneceğimizi söylediler. Biz de tatbikat amaçlı olarak kışladan dışarı çıktık. Biz kışla içinde olacağını biliyorduk. Ama bizi kışla dışına çıkardıklarından biz şaşırdık.
Sokakta halk kendilerine tepki gösteriyordu. Er Resul Nişancı buna anlam veremedi.
Valiliğe gidince her şey bir anda değişti. Çok şekilde bir değişti. Halk bize dedi ki bize mi silah çekiyorsunuz demesiyle biz geri vites yaptık ilk başta. Kendi birbirimizin yüzüne bakıyoruz. Dedim ki biz birbirimize dedik ki biz halkımıza nasıl silah çekeriz? Polis abilerimize nasıl silah çekeriz yine hep düşündük. Çünkü biz vatan haini değiliz. Biz bu toprağın evlatlarıyız.
İşte tam o sırada gerçeği önünden geçtiği kafenin televizyonundan öğrendi ve ilk işi saatine bakmak oldu. Resul Nişancı olayın şokunu üzerinden atmasının ardından durumu arkadaşlarına anlattı.
O an esnada geçiyordum oradan. Karşımızda bir kafeterya vardı. Televizyon sesini açmıştı oranın sahibi. Darbe diye bağırıyordu. Bas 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 diye. O sırada ben o sesi duyup kafeteryanın içine girdim ve haberleri izliyordum. Dedim biz ne yapıyoruz dedim.
Resul Nişancı olayın şokunu üzerinden atmasının ardından durumu arkadaşlarına anlattı.
Darbeyi duyduktan sonra perişan oldum, ağlamaya başladım silah arkadaşlarımla beraber. Ve bu darbe olmaması için elimizden geleni ardına koymadık ve bütün komutanlarımızın emrini hiçe sayarak halkımızı içeri alıp polis abilerimize teslim olduk.
Nişancı, cuntacı komutanların vatandaşlara ateş etmelerini istediğini iddia etti.
Dediler ki kimse buraya yaklaşmayacak. Yaklaşan olursa ilk başta dipçikle vurun, başka şekilde olmazsa dedi ayaklarına sıkın dedi.
Resul Nişancı, vatan hainliği yapanların cezalandırılmasını istedi.
Vatan haini yapan insanlar, bayrağı vatan haini yani sürdüren insanlar hepsinin tutuklanmasını istiyorum. Allah'ından bulsunlar. Şu bizim bayrağı lekelediler ya, Allah'ından bulsunlar hepsini. Hepsi Allah'ından.